Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam sadece yaşadığı çağı, yaşadığı dönemi, sadece Mekke-i Mükerreme'yi, Medine'yi ya da Hicaz bölgesinde hayatı boyunca fethettiği ve savaşlarına giriştiği alanı değil, dünyanın bir ucuna kadar etkilemiştir. Sanat konusunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sadeliği. Neden diyeceksiniz? Dünya tarihinin o güne kadar gelen sürecinin tamamında devleti yöneten adam o bölgenin en büyük sarayında yaşamıyorsa o devlet devlet değildir. Kural bir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar böyle. Nemrud'unda da böyle, Firavun'unda da böyle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelene kadar bütün devlet yapısındaki sanat fonksiyonu devletten gelir ya. Çünkü devlet sanatçıya para veriyor, devlet sanatçıyı sarayda besliyor. Sanatçının da kafasında bu toprağı yöneten adam en büyük adamdır. O zaman onun sarayı en büyük olmalıdır. Donat, her taraftan dehşet binalar.
Yani hep bir ihtişam ön planda.
İhtişam. Avrupa'da da böyle. Her yerde böyle.
Hatta Hazreti Süleyman'da bile böyle.
Hazreti Süleyman Efendimiz de böyle. Ve Cenab-ı Hak onu da ikram etmiş. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği sadelik, bugünkü mimari için söyleyeyim minimalist anlayış, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz baştan aşağı o mantığı değiştirdi. Şimdi birileri şunu diyebilir. Ya olur mu canım? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı bölgede zaten bir kerpiç vardı. Bir hurma dalları vardı. Zaten yapacak bir şey yoktu. Kardeş, o gün Roma devleti İstanbul'da Ayasofya'yı yaparken, bilmem nereyi yaparken Kudüs'ün taşını, Mısır'ın taşını getiriyordu. Kudüs'te hala bazı taşlar var. Bugün şu kadarını almaya kalksan 500 bin dolar paran olsa yetmez. Sanatta sanatı sanat yapan şey içindekiymiş, dışındaki değil. Sosyoloji kısmı çok derin. En başta birinci madde, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünya tarihinde ilk defa toplumsal ayrışmayı ortadan kaldırıyor. Çünkü dünya tarihinde Allah Resulü'nün tamamladığı en önemli sosyolojik kısım Avrupa'da da, Kuzey Afrika'da, Afrika'nın güneyinde de, Güney Amerika'nın bir bölümünde de. Güney Amerika en az bozulan yerlerden biridir bu arada. Hep şu vardır, toplum katmanlıdır kardeş. Ya bir adam okumuşsa bürokrattır. Okumuşsa teknokrattır. Çok iyi bir aileden geliyorsa aristokrasidedir. Yani toplum Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelene kadar hep katmanlıydı. İster bu katmanlar bugün Hindistan'da veya benzeri bölgelerde gördüğünüz gibi gerçek ve keskin katmanlara sahip olsun, isterse olmasın.
Kast sistemi.
Hatta bugün hala Avrupa'da öyledir.
Hiç değişmez bu. Yani Fransa'ya da gitseniz siz bugün yaşamaya, necesin derler, işte ne bileyim mühendisim. Bellidir sizin yeriniz. Yani bir yere koyarlar sizi.
Sosyoekonomik olarak yine bir sınıfınız vardır.
Doktorum bir yere koyarlar. Teknokrat bir yere koyarlar. İşte bilmem ne Giller ailesindenim. Hop bir yere koyar seni. Kafada böyle kodlanmıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geliyor diyor ki anan kim? Beni ilgilendirmez. Baban kim? Beni ilgilendirmez. Çünkü anası kafir, <laughs> babası kafir olan var. Mesleğin beni ilgilendirmez. Paranın miktarı hiç ilgilendirmez. Beni ne ilgilendirir? Müminler arasında önde olan Rabbine hakkıyla kulluk edendir. Psikolojide sadece bir alana gireceğim. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama kadar Firavun dönemi de dahil kadına sen insansın diye dünyaya haykıran adam olmadı peygamberler hariç. İkinci sınıfı geçtim ha. Kadına sen insansın denilen dönem olmadı. Avrupa'da 1815 yılına kadar tartışma konusu şudur. Kadın insan mıdır değil midir? İkinci sınıfı geçtik ya. İkinci sınıfmış, üçüncü sınıfmış, dövülürmüş, söyle insan mıdır değil midir? Kadına ilk defa erkeğin yanında, önünde, anne olarak, sosyolojik olarak, psikolojik olarak onun ehemmiyetini, kıymetini bir kere muharref dinleri ve gelmiş bütün kitaplar üzerinden soruyorum. İçinde kadın diye sure olan bir kitap getirsene bana. Nisa suresi var. Kadın, surenin adı kadın. Erkek diye sure yok.
İstersen.
Siyaset dünya tarihinde yine ilk defa. Bir millete hizmet eden o milletin efendisidir. Öncesi yok. Aristokrasinin yıkılma sebebi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu cümlesidir. Bir millete hizmet eden o milletin efendisidir.
Ve bunu tüm hayatıyla yaşamasıdır.
Yani hayatının o kadarına yayılmış bir şeydir ki işte dışarıdan gelen bir yabancı onu kılığıyla, kıyafetiyle, duruşuyla, durduğu yerle ya bu adam herhalde peygamberdir, buranın yöneticisidir, buranın sahibidir diye görmemiştir. Dünya toplumlarında o güne kadar yapılan devletler bazında diplomasinin özünde her yapılan anlaşma cayılabilen anlaşmadır. Roma'da birinci esas. Hatta şey derler Romalılar için, git anlaşmayı yap, nasıl olsa uymayacağız. <laughs>
Anlaşma zaten daha çok zaman kazanmak ve o anki kötü durumu atlatmak için yapılır.
Zaman kazanma içindir. Yine Romalıların Allah Resulü'nden gördüğü bir şey bu. O bir şeye yazıya geçirilip tamam demişse dönmez. Adalette dünya tarihini yıkan sistem geliyor şimdi. Herkes dininin şeriatine göre yargılanacak.
Roma toprağında yaşıyorsan bir tane hukuk var abi, Roma hukuku. Kudüs'te yaşıyorsan oranın hukuku var. Çin'de oranın hukuku var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her topluluk kendi inancının hukukuna göre değerlendirilir. Ekonomi enteresan olan meselelerden bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin devleti kurmuşsunuz. Her devletin kendi parası var, değil mi? Zannediyorlar ki o dönem para yok. Roma'nın parası var. Perslerin parası var. Öbürünün var, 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 var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam önce ekonomi alanında adamlara kendi parasını basarak ticarete girmiyor. Önce adamların parasını kullanıyor. Sonra adamların parası kadar kendi parasını basacak olan sistematiği kuruyor. Ondan sonra karşılıklı alacak borç meselesinde hani bugün denk bütçe diyorlar ya, denk bütçe baştan hazır zaten. Ticareti çünkü karşı tarafın parasıyla yapmışsın. Elbette ki bugün milli, milli egemenlik mantığına ters bir düşüncedir. Ancak ekonomik fonksiyonda birincil mesele pazarda ticareti yaparken önemli olanın paranın kendisi değil, işin yapılış biçimi olduğunu ortaya koyar. İki, dünya faiz sistemini bitirmiştir. Çünkü faiz o günde vardı. Faizsiz bir şekilde para kazanabilir olmanın ve faizle batacak olmanın kendisini ortaya koymuştur. İlmi hakikat, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dönemiyle beraber ilmin sadece bir bölüğe ait olmadığına dair imza atılmıştır. İlmiye sınıfı çökertir. Çünkü ilmiye sınıfı da bürokrasi, teokrasi, devlet adamı gibi havadardır yani. İli alim yani geliyor filan.
Ulema sınıfı.
Ulema sınıfı, felsefeciler, felsefe okulları var. Enteresan bir şey geldi. Biz bir grupla savaşmışız. Esirler var. Esirlerimize diyoruz ki Müslümanlardan her birinin 10 tanesine okuma yazma öğren, serbestsin. Dünya tarihinde böyle bir devlet anlayışı yok ki. Yok. Bununla beraber size vahyedilmiş olan Kur'an-ı Azimüşşan'da diyor ki Allah Azze ve Celle ilim kadın ve erkek herkese farzdır. Namaz farzdır gençler. Oruç farzdır. İlim farzdır gençler.